Selamun aleyküm. Nasılsınız?
Aleykümselam.
Umarım iyisinizdir. Beni soracak olursanız ben çok iyiyim Allah'a şükür.
Siz nasılsınız?
Ee, bayağı toparladım kanlardan sonra. Kışlık hazırlığına başladım. Hatta birçok kışlık hazırlığımı yaptım. Ama e, oğlum evdeydi. İşte hızlı yapmam gerekti. Bilmem ne oldu derken videoya çekemedim. Ama turşularımı yaptım. Domates sosumu yaptım. Geriye kaldı kırmızı biberim. Dün onu da közledim. Bugün de temizliyorum. Yarısını biraz dün temizledim. Şimdi bugün diğer kalanını temizleyeceğim. Şöyle göstereyim. Şurada közlediklerim.
Açamıyorum.
Ee, şuraya bir süzgeç koydum. Bunun için de temizliyorum.
Anne açamıyorum ama.
Temizlediğimi de e, bu süzgecin için içine atıyorum.
Açamıyor.
Kahvaltı tabaklarımız bunlar da. Şöyle bunda da şurada görüyorsunuz poşetler var. üç porsiyonluk bu e, kutu. Çorba, meze, işte sarımsaklı salata gibi falan için şöyle saklama kutularına koydum. üç, dört, tam beş adet olmuş. Şöyle beş adet. Bunu direkt buzluğa atacağım bu haliyle. Ee, diğer kalanını bir tane biraz kahvaltılık sos yapacağım. Bu e, lutenitsa diyorlar ya, biraz ondan yapacağım. Biraz da e, şey yapacağım. Ay, konuşamadım ya. E, böyle büyük büyük doğrayıp işte maydanozlu, sarımsaklı kırmızı biber turşusu. Heh. Yağlı kırmızı biber turşusu. Birazını da ondan yapacağım. Neyi çekebilirim, ne kadar çekebilirim bilmiyorum. Oğlum evde. Ee,
Anne. Anneannemi alasana.
yaşayalım görelim.
Anneanneme.
Efendim.
Bu çalışmıyor.
O baba uyanınca onun pilini değiştirelim olur mu?
Yok ki bizde.
Var, ben vereceğim.
Yok ki.
Var var.
Yok ki. Karpuz yemedi, karpuz yemedi. Gitti, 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 gitti.
Ben bu şekilde yıkıyorum. Ee, bu kalan köz parçaları belli bir zamandan sonra acılık veriyor. Onu istemediğim için bu şekilde yıkıyorum genelde. Öyle. Hadi bana kolay gelsin.
Selamünaleyküm arkadaşlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Beni soracak olursanız ben iyiyim Allah'a şükür. Ee, dün közleyip kabuğunu soyduğum e, kırmızı biberlerin birazını buzluğa atmıştım. Yarısını da kahvaltılık sos yapacaktım. Ee, bugün oğlumu okula bıraktım, geldim. Saat dokuz buçuk. Ee, kahvaltı sosu yapayım dedim sakinlikle. Bu esnada da bir video çekeyim istedim. Ee, boyutları büyüklü, küçüklü, inceli, uzunlu, kalınlı e, dokuz tane havucum var. Ee, hatırlarsanız konservesini yaptığım bahçe domatesinden domates e, püresi mi diyeyim, püresi var. E, altı tane közleyip e, kabuğunu soyduğum patlıcanım var ve e, kırmızı biberlerim var. Şimdi bunları blenderdan çekip tencereme alacağım. Ee, bu esnada da hızlandıracağım videoyu çünkü blender sesi çok rahatsız edici olabiliyor. Hadi bakalım, bana kolay gelsin.
Mutfak batıyor arkadaşlar. Mutfağı görmeyin. Ee, havuç, patlıcan ve köz biberimi çektim. Şimdi e, şu konservemin dibine şu kadarcık su koydum. Çünkü e, ben biberi de patlıcanı da süzgeçlere koymuştum. Böyle suları çıktığı için şu an su yok gibi bir şey. Şu kadarcık, yani şu kadarcık bir su koydum. Hem bunun dibini temizlemek amacım, hem de bunu birazcık sulandırmak. Tamam. Şimdi bunu aygaza alıyorum. Bismillahirrahmanirrahim.
Şimdi şu kadarcık kırmızı biber kaldı. Ee, hem bu biraz pişsin istiyorum. Ee, hem de ben o esnada sarımsakları koyacağım. Oradan çekip e, yağını koyarken koyacağım. Hemen değil. Bu şimdi böyle pişecek. Neyse bu biraz pişsin. Yarım saat, bir saat sonra şöyle iki baş sarımsak koyacağım. Ee, bunları soyup bunun içine atıp bununla birlikte çekip bunu oraya atacağım. Evet arkadaşlar, aradan bir yarım saat kırk dakika geçti. Sosumuz güzelce pişti. Hatta sulandı daha fazla gördüğünüz gibi. Şimdi bu esnada şimdi şunu, ee, şu kadarcık biber çok olacak. Bunun birazını alayım. Kahvaltıda yerim ben onu. Tencerem almayacak çünkü. Tamam. Şöyle iki baş sarımsağımı soydum. İçine atıyorum. Güzel ve rahat e, çekmesi adına şöyle biraz yağ koyacağım.
Evet, şimdi tuzunu atacağız. Kontrollü. iki üç kaşık da şey atacağız. Şeker. Önce bir iki kaşık atacağım. Karıştırıp tadına bakacağım. Üçüncü kaşığı ona göre değerlendireceğim. Evet, şimdi yağını koydum. beş kiloluk tencereye bir su bardağı koydum. Şöyle gezdirdim. Bir yarım saat yağıyla pişecek. Sonra kavanozlara alacağım. Evet, mutfak uçtu gitti. Bütün soslar kaynadıkça aspiratöre, dolaplara, peteklere, yerlere falan bir an hakimiyeti <laughs> kaybettim. O esnada da çekemedim. Allah hamdolsun yaptım. üç, altı, sekiz tane yarım kiloluk, iki tane de böyle küçük çıktı. Allah'ım sağlıkla sevdiklerimizle beraber yemeği nasip etsin. Ee, böyle lezzeti de çok iyiydi.
Allah'a şükür bitirdim. Ee, bir yarım saat sonra oğlumu almaya gidecek, gideceğim. Dedim ki o arada şey yapayım, videoyu editleyeyim. Çek, bir sonlandırma videosu çektim ama bulamadım. Sanırım telefonla alakalı bir durum. Neyse şimdi tekrardan çekiyorum. Ee, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Allah'a emanet olun. Kendinize çok iyi bakın.